Kardeşim planın ne şimdi? Ünsal'ı nasıl çıkaracaksın dışarı?
Şu kuledeki jandarmayı atlattıktan sonra duvarı tırmanıp bahçeye ineceğim. Mutfak kapısından da içeri sızdıktan sonra doğru kayıt odasına. Kayıt odasında bilgisayar kayıtlarını değiştireceğim. Her şeyin normal görünmesini sağlayacağım işte.
Oha. Plana bak.
Yani biz Ünsal'la dışarı çıkarken onlar eski kayıtları izliyor olacaklar. Bundan sonra zaten 15 dakikam var. 15 dakika içinde Ünsal'ın yattığı koğuşun anahtarlarını bulup Ünsal'ı alıp duvarı da tırmanıp dışarı çıkacağız. Hepsi bu.
Oha hepsi bu mu? Ulan sen anlatırken ben yoruldum da. Planın sonuna geldim ben başını unuttum ya. Bir de sen yapacaksın bunu.
Şevket, Şevket bak 15 dakika diyorum sana.
Bunu.
O 15 dakikada geldim geldim. Gelmedim. Yakalanmış say beni zaten.
Tövbe yarabbim ağzından yel atsın ya. Yok öyle yakalanmak falan. 15 dakika sonra burada olacaksın. Bekliyorum seni. Hem daha işimiz var ya. Daha Banu'yu kaçıracağız.
Ne bahanesi lan? Ne kaçırması? Manyak mısın?
Oğlum ben Banu'yu Deli Kenan'a yar etmem anlamıyor musun? Kaçıracağız. Hadi bu prova.
Oldu Şevket, oldu.
Banu'da aslını yapacaksın. Hadi göreyim seni. Hadi. Oh.
Bir sus ya, bir sus.
Hadi geç kalma bekliyorum burada ha. Eldiveni de tak.
Gördü mü lan yoksa beni?
Her şey yolunda mı?
Ne işin var lan senin burada?
Konuşacak vakit yok Ünsal. Hadi çıkıyoruz.
Çıkalım kertenkele, çıkalım. Çıkalım ki seni gebertebileyim.
Yürü hadi yürü.
Şşş. Kuledeki nöbetçi ne olacak?
Nöbetçi sürekli turluyor. 50 saniye sağa, 50 saniyede sola bakıyor. Bu 50 saniye içerisinde duvarı tırmanıp öbür tarafa geçtin geçtin. Geçemezsen yakalanacaksın zaten.
Ne? Kertenkele miyim lan ben? Nasıl tırmanacağım o duvarı?
Üf, tamam lan tamam. Yukarıya çıkınca ip atacağım sana. Hızlı ol yeter, tamam mı?
Hadi lan hadi be.
Sağa döndüğünde tamam. Sağa döndüğünde tamam mı?
Tamam.
Al şunu.
Öldüreceğim lan seni. Aferin lan Şevket. Kedi olalı bir fare tuttun sonunda, tut.
Ne yapayım oğlum? Arandı adam. Oğlum ne yapıyorsun lan? Celladını evine götürüyorsun, emin misin?
Boş ver oğlum, benim için böylesi daha güvenli. En azından dibimizde.
Dikkat et, dikkat, kafasını vurma, suç. Ayakları topla.
Geç. Öbür türlü nereden çıkacağı belli olmuyor zaten. Hadi yürü.
Yürü hadi.
Çabuk Şevket, çabuk. Kimse görmeden al şunu. Yürü.
Kapıyı kapat.
Tamam, kapatacağım. Geç. Eşek ölüsü gibi.
Oğlum ne ağır herif lan bu.
Yürü yürü yürü, önden sen geç. Dur. Şevket. Aç kapıyı. Çabuk.
Büyük olan değil mi?
Tamam, kimse görmese bari. Oğlum hadi lan, bir kapıyı açamadın ya.
Oğlum oynamıyoruz burada. Karanlık, deliği göremiyorum ya. Sokamadım.
Hadi.
Anasını satayım. Ters tutuyormuşum.
Allah seni kahretmesin.
Tut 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 tut. Yedi. Lan açma dur. Perdeyi çekmedim ya. Ya ayılırsa kardeşim? Ha?
Merak etme, onun içinde bir çözüm düşündük herhalde.
Oha o ne lan?
Al şunu.
Oğlum bu nasıl bir zincir lan? Büyük baş mı alıyoruz? Ne yapıyoruz?
Bu adam beni kovalarken başka bir şeye dönüşüyor resmen.
Oğlum vahşi hayvan için lan bu.
O yüzden önlemimizi almamız lazım.
Bunu nereye takacağız kardeşim?
Dur şimdi bekle.
Ha?
Arkaya kalorifer peteğine. Al şunu.
Ver. Anasını satayım ya. Herifi resmen zincirledik. Ya koparırsa?
Yok artık.
Ne bileyim oğlum, vahşi hayvan gibi bağladık lan herife. Tövbe estağfurullah. Uyanıyor.
Ne yaptınız lan bana?
Bir şey yapmadık. Uslu durman için önlem aldık sadece.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum köpek zinciriyle mi bağladınız lan beni?
Yok Ünsal. Köpek zinciriyle bağlasak sen koparırdın onu zaten. O yüzden fil zinciriyle bağladık. Bununla fili bağlıyorlar.
Çıkarın lan bunu.
Ya bir rahat dur işte, rahat dur.
Lan çıkart lan.
Lan! Hoş!
Allah'ım ya.
Hoş!
Ünsal rahat dur. Şevket sen de orada uzan. Bir şey yaparsa da vur kafasına bayılsın gitsin.
Neyle vuracağım be?
Ne bileyim lan, tencere tava bir şey al içeriden işte.
Ulan.
O! Vur kafasına bayılsın ne güzel be. Nereye gidiyorsun ya?
Şu işe bak. Resmen komiser Ünsal bende kalıyor ya. Ayağından zincire vursam bile insanın içi bir ürperiyor yani. Hey Allah'ım ya. Ulan ne güzel biz Ahmet Şimşek olup hayatımıza devam edecektik. Lan bitmiyor derdimiz ya. Bitmiyor ya. Of.
Ya komiserim siz de sakin olun lütfen ya.
Şevket. Gel buraya gel. Gel gel. Gel çöz şunu.
Ne be?
Çöz lan.
Peki.
Şevket çöz.
Çözemem zaten anahtarı.